Evet, merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Çalışmaktan başka bir etkinlik yapmadığımız için. Şu an şöyle bir iki gün off gün ayarladık üst üste. Vermont'tan bir arkadaşım geldi, beraber Albany'ye gitme kararı aldık. iki saat mesafeydi bizim oradan. Yollar gayet güzeldi. Güzel bir yolculuk yaptık. Ondan sonra geceyi bir yerde geçirelim dedik. Çünkü uykusuzlukla gezmeyelim dedik. Bir otele gittik ilk başta. İnternetten bulmuştum. yüz elli dolar fiyat çekti. Adam başı elliye falan denk geliyordu. Sonra downtown'a daha yakın bir yerde böyle bir otel buldum. İnternette doksan dolardı fiyatı. Pakistanlı bir adam vardı. Onunla konuştuk. O da işte aynı yakın ülkedenmişiz falan filan diye toplam seksen dolar ödedik. üç kişi bölünce toplam yirmi altı yirmi yedi dolara falan denk gelmiş oluyor. Böyle Albany downtown'a yakın bir yerde konakladık. Ee, geçtiğimiz haftanın gelişmelerinden size bahsedebileceğim şeyler. Chase'den bir banka hesabı açtık. Şimdi banka hesabı açma işlemlerini size anlatabilirim. Bankadan biz önce randevu aldık Chase'den, hangi şubeye gideceğimizden. Ee, istedikleri belgeler bize buradan bir adres kanıtıydı. Adres kanıtı olarak e, işverenimizin bize ödediği paycheck'in üstünde, işverenimizin paycheck, ödediği paycheck'in üzerinde bizim kaldığımız adres yazıyordu. Bunu adres proof olarak kullandılar. Bu şekilde banka hesabımızı açtık. Chase'de şöyle bir olay var. Eğer ki işvereniniz size direct deposit yaparsa beş yüz doların üzerine, yanlış hatırlamıyorsam, size üç yüz dolar bonus veriyor. Onun için bize Chase açma kararı aldık ki Chase'de zaten Amerika'nın çoğu yerinde olan bir banka olduğu için rahatlıkla gittiğimiz her yerde kullanabileceğimizi düşündük. Öyle şu an Amerika'da bulunduğum en büyük üç şehirden bir tanesi şu an Albany. İlki Chicago'ydu indiğimiz. Ondan sonra Burlington'a gittik banka hesabı açmak için. Gece fazla bir şey göremedik. Direkt otele geldik, uyuduk. Gece iki falandı çünkü buraya vardığımızda. Şu an şöyle etrafa bakıyorum. Birazdan güzel, güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra şehri keşfetmeye başlayacağız. Hava şu an bayağı sıcak. Gece geldiğimizde bayağı soğuktu bu arada. Üstünde şort, gömlek vardı. Hiç durulacak gibi değildi. Ama şu an, şu an gayet sıcak hava. Tam bir yaz havası var yani. Bakalım şöyle yürüyelim biraz. Etrafta ne var ne yok size birkaç bir şey göstereyim. Şurada bir Meksikan restoranı varmış. Kaldığımız yer Days Inn mesela. Şu ileride tabelası var. İçeriye girdik. Pakistanlı bir abi vardı. İşte biz de Türkiye'den geldiğimizi söyledik. İstanbul'u falan biliyormuş. Bize onun için indirim yaptı. doksan dolardan size seksen dolar alayım dedi. doksan dolar zaten iyi bir fiyattı buraya göre. Ya güzel bir başlangıç yapmış olduk. Şimdi etrafa bakıyorum. Gerçekten bayağı sakin ama trafik bayağı yoğun galiba burada. Daha downtown'a şu an on dakikalık bir mesafede falan kalıyoruz. Valla kaldığımız otelin performansı da, motelin performansı da bayağı hoşuma gitti. İçerisi bayağı büyüktü şimdi. Onların resimlerini arka plana eklerim. Tuvaleti bayağı büyüktü. Temizdi bayağı. Kahvaltı var diyorlar ama kahvaltıda sadece kahve ve portakal suyu varmış. Yani başka bir şey servis etmiyorlar kahvaltıda. Öyle. Şu an böyle. Birazdan kahvaltıya gideceğiz. Size orada detayları anlatırım.
İki tane varmış bak.
Sincap gibi de. Çok büyük lan.
Harbi çok büyük.
Ben bu kadar büyük görmedim.
Kedi gibi bir şey.
İşte burada çöplerden möplerden şey.
Bunlar acayip bir şey olmuştu. Ne yedilerse bunlar.
Çöpten.
How long you ball? All day, nigga. How much time?
Tamam Tutankamon gibi duvarlardan
In a quarter mile, turn left.
Yaradım yam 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 yamulsun tamam yamuksun tamam benim uzayım
twenty-three racks got me feeling like Tinker. I like your bitch cause her pussy little pink.
Türk restoranına geldik şimdi. Elif's Kitchen diye. Tam downtown'a yer açmış. Bakalım nasıl içeride. Soralım ona da bir tane. Hocam tavukların üçünden de tadına bakabilirim ya, aynen. Bayağı dolu bir tabak yaptılar. Yanında içeceğiyle birlikte bu tabağa toplam on bir dolar ödedik. Tam downtown merkezde. Şu banka da bayağı güzel gözüküyor. Ne?
altı sekiz sekiz.
Kanka bu sekiz. Gran Coupe galiba bu. Güzel abi. Bakayım. Evet, sekiz kırk yediye. X-Drive. Çok ilginç yapılar.
Hepsi şey de zaten. Kafası da güzel hepsinin.
Şimdi şöyle bir Meksikan restoranda yemek yedik. Şöyle bir otelde kalıyoruz.
Albany'de bir gece konaklayıp tekrar yola koyulacaktık. Fakat bazı gelişmeler oldu. Birkaç araba alma durumuna giriştik. Onun için bir gece daha kalmamız gerekti. Şimdi size detayların hepsini anlatacağım.
Evet, şu an saat yedi on geçiyor. Uyandık, hazırlandık. Haneye hayırlı olsun.
Watch your face, put my finger on your tongue, 'cause you love the taste, yeah. These
This one have nicotine.
Şimdi New York, Plattsburgh'a, ana mekanımıza geri döndük. Şimdi arabanın inceleme videosunu çekip size birkaç bir şey anlatabilirim. Albany'ye gittiğimizde önce bir car dealer'lara bakalım dedik. Acaba fiyatlar bu tarafta ne kadar vesaire falan diye. Ondan sonra o mahallelere gittiğimizde suç oranları aşırı yüksekti. Yani herkes dik dik bize bakıyordu. Herkes siyahiydi falan. Dedim biz, dedik biz hiç burada arabadan bile inmeyelim, gerek yok. Sonra Facebook Marketplace'e baktım. Birkaç kişiye yazdım. Bu araba dikkatimi çekti. iki bin on beş model Kia Forte. yüz yirmi beş bin milde. İkinci sahibiydi adam. Ee, muayenesi de daha üç hafta önce yapılmış. dört bin dokuz yüz fiyat yazmıştı. Dedim dört bine okey sen on dakika sonra gelip bakabilirim arabana. dört bin olmaz dedi. Tamam yine de bakayım dedim. Araba çünkü bayağı temiz gözüküyordu. Bir de iki bin on beş model dört bin dokuz yüz. Yani iki bin sekiz iki bin dokuz model arabalar denk geliyor çoğu yerde. Arabanın herhangi bir sıkıntısı vesaire de yoktu. Aradık, adam bize bir konum attı, işte bu park gibi bir yerde orada buluşalım daha güvenli olur falan filan diye dedik tabii. Geldi. Kendisiyle muhabbet ettik. O da öğrenci olarak gelmiş buraya, siyahi bir arkadaştı. Bayağı yardımcı oldu bize. Arabasını inceledik. Etrafında çok fazla bir çizik vesaire bir şey yoktu. Hoşumuza gitti. Ondan sonra test sürüşüne çıkmak istedik. Test sürüşüne, test sürüşüne çıkmadan önce arabanın V I N numarası var ön tarafta. V I N numarasını Carfax'a yazıp arabanın geçmişini kontrol edebiliyorsun. İşte adama sorular sorduk. Sonra dediği her şey uyuşuyordu Carfax'ta. Arabanın şu ön camında V I N numarası oluyor. İsterseniz Carfax'a girebilirsiniz. Carfax zannedersem tek sorgulama için kırk beş dolar para alıyor. Bir Rus sitesi var, Auto Helper Bot diye. Oradan üç dolara aynı Carfax sorgulamasını alabilirsiniz. Muhtemelen çalıyorlar onlar. üç dolar oradan satıyorlar. Oradan arabanın geçmişini sorgulatabilirsiniz. dört bin dokuz yüzdü, sonra işte dört bin iki yüz falan teklif ettim adama, dört bin iki yüz yapalım diye. Hiç yanaşmadı. dört bin beş yüz bana zaten teklif ettiler dedi. Facebook'tan gösterebilirim falan dedi. Düşündük, taşındık. Arabada bayağı temizdi. Kaçırmak da istemedik. Çünkü dört bin beş yüz dolar bile iki bin on beş bir araba için uygun olduğunu düşündüm. yüz yirmi beş bin milde de, mili de daha çok, çok fazla değil. Yani yılda yaklaşık yirmi bin kilometreden biraz daha az yapmış oluyor. on yaşında bu araba, yüz yirmi binde işte yılda on iki bin kilometre falan yapmış oluyor. O da zannedersem on altı on yedi bin kilometreye denk geliyor bizim ülkemizdeki oranlarla. Şimdi gösterebilirim arabayı size. bir sekiz motoru, yüz kırk beş beygir. Şanzıman tipine bak, öğrenmeye çalıştım ama direkt altı ileri Kia'nın kendi şanzımanı diyor. C V T var mı diye baktım. Şu şekilde gördüğünüz gibi neyi gösterebilirim size. on beş inç jantlarımız var. Muayenesini gösterebilirim. Ee, iki bin yirmi beşin yedinci ayına kadar muayenesi var. Bu arabada kalıyordu. Bunu ben kendi üzerime geçirtirken yaptım. Arabayı üstünüze almadan önce New York eyaletinde arabaya sigorta yaptırmanız gerekiyor. üç yüz elli dolar sigorta ödedim bir ay için. Fiyat bayağı fazlaydı. Zannedersem bir Amerikan ehliyetim yok. İki, yirmi yaşındayım. Üç, arabanın modeli biraz iki bin on beş yeni olduğu için fazla fiyat çektiler. Başka firmalarla falan da görüştüm. Onlar sigorta bile vermediler. Onun için Geico'dan yaptırdım. üç yüz yirmi beş dolar mı üç yüz elli dolar mı ne ödedim. İlk birkaç ay böyle ödememiz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra Amerikan ehliyetini alıp İşte kazaya karışmadan düzgün bir şekilde sürdüğümüzü fark ettiklerinde fiyatlar muhtemelen daha da düşecektir. Arabanın dışında zannedersem daha göstereceğim fazla bir şey yok. Bagajı gösterebilirim size, sonra arabanın içine geçebiliriz, içini incelemeye. Biraz hastayım bu arada, sesim farklı geliyorsa kusura bakmayın. Bagajı beklediğimden bayağı büyük. Şu şekilde birkaç alışveriş yaptım araba içinde. Şu sulardan da iki tane büyük vardı adamın arabasında. Dedim birini bize bırak, bırakmış sağ olsun. Şimdi arabanın içine geçebiliriz. Ee, adam arabaya uzaktan çalıştırma taktırmış. Şu şekilde şu tuşa basılı tuttuğunuz zaman kapılar kilitliyken araba uzaktan çalışıyor. Çalıştıralım hatta. Evet. Yani kışın vesaire arabaya inmeden önce arabayı çalıştırıp arabanın motorunu ısıtmak için gayet mantıklı bir seçenek. Şimdi arabanın içine geçebiliriz. Önce kapıları açalım. Genelde Kore, Japon arabalarında gördüğünüz gibi hep benzin kapağı, bagaj kısmı burada. Şöyle geniş açıda göstersem zannedersem daha iyi olacak. Anahtarı şuraya bırakabiliyoruz. Klimamız çalışıyor. Onun için camları kapatalım. Dört cam otomatiğimiz var. yüz yirmi dört bin küsür milde aldık. Yaklaşık iki buçuk saat Albany'den New York'un kuzeyine bir yolculuk yaptık. Sonra burada biraz gezdim. Yaklaşık bir iki yüz üç yüz mil vesaire yaptım dünden beri. Daha dün, dün sabah aldım arabayı. Şu an videosunu çekiyorum. Hmm, iki yüz seksen dört mil yolumuz kalmış. Ee, depomuzla bir, bu depomuzda iki yüz, iki yüz seksen dört mil yol gidebiliyorum. Zannedersem yüzde seksen dolu deponun. Ortalama olarak yirmi beş mil civarı falan yakıyor. Şu an yirmi sekiz gösteriyor biraz çünkü highway'de kullandığım için buraya gelmek için. Şu şekilde bir telefon tutucu aldım Walmart'tan. on iki dolardı çünkü ihtiyacımız oluyor. Telefonu elde tutmak vesaire sıkıntı olabilir burada. Bluetooth var arabada, bağlanabiliyoruz ama ses sistemi çok hoşuma gitmedi. Sanki daha iyi olabilir.
Delinin bir sebebi var, bunu zaten söyle.
Otomatik vites gördüğünüz gibi şu şekilde drive alıp sola sağa çekebiliyorum. Anahtar olmadığı için şu an arabayı kapattı. Ondan sonra arabanın içerisinde şu şekilde iki adet çakmaklığımız var. U S B ve A U X girişim var. Şurayı kapatabiliyorum. Şurada kol dayamam var. Bunu ileriye geriye alabiliyorum. İçerisi bayağı derin bir göz. El frenimiz manuel. Torpidonun içinde şöyle, hatta arabanın kitapçıkları falan bile burada. Hatta şöyle bir ışık aldım arabanın içine, çalıştıramadım, buna tekrar bakacağım. Arabanın kitapçıkları falan her şeyi burada duruyor. Yani temiz bir araba olduğunu düşünüyorum. Aynamızı açabiliriz. Şöyle aynayı da kapatmamışım hatta. Şimdi arka tarafa geçelim. Arabanın arkasına daha önce hiç oturmadım. Şu an ilk defa oturacağım. Sağ arka tarafa gidip oturabiliriz. Anahtarları alayım içeriden de olur ne olmaz.
Burada ne yapıyor? Çimleri mi biçiyor acaba adam? Evet, ilk defa şimdi arka koltuğa oturuyorum bakalım. Buradan da baktığın zaman gayet güzel gözüküyor kokpit. Arka kol dayamamız da var. Hatta burada bardaklığımız da var. Bagaja erişimimiz var mı? Yok, bagaja erişimimiz yok. Şu şekilde. Arkadan da gayet güzel gözüküyor. Bilmiyorum daha farklı anlatabileceğim bir şey var mı size. D M V'deki süreci anlatabilirim size. Sigortayı yaptırdık. D M V'ye gittik. Araba üstüne almak için hmm, aslında iki gün önce gidecektik. Saat dört buçukta. Sigortayı falan ayarlayalım derken beşte kapanıyormuş ve dört buçuktan sonra da içeriye kimseyi almıyorlardı. Maalesef yetişemedik. Bir sonraki güne kaldı. Onun için işte motelde bir gece daha geçirmemiz gerekti. Bir gece daha kaldıktan sonra sabah yedi buçukta açılıyordu D M V. Biz de yedi kırk beş sekiz gibi D M V'nin önündeydik. İstenen belgeler ilk olarak arabaya sigorta yaptırmanız gerekiyor. Sigorta kanıtı gösteriyorsunuz. Sigorta yaptığınız firmadan size bir e-mail gönderiyorlar. Onu çıkarttırıp götürmüştüm. Pasaportunuzu götürmeniz gerekiyor. Pasaportun üstüne arabayı alabiliyorsunuz. Hmm, bir sürü form doldurduk mesela. D M V'ye girdiğimizde oradan randevu aldık. Şöyle bir çalıştıralım arabayı, sıcak oldu çünkü içerisi. D M V'ye, D M V'de bir sürü form imzaladık girdikten sonra işte. Öncelikle adamın satış belgesini imzaladık. İşte ne kadara sattı falan. Bu arada adam oraya ne kadar yazarsa ona göre vergi ödüyorsunuz. Yani sattığınız fiyattan biraz daha az yazarsanız daha az vergi ödebilirsiniz. Bunu sorgulamıyorlar. Sorgularlarsa da ben değerinden aşağıda aldım, arabanın bazı problemleri var diye kendini savunabilirsiniz. Ama bana hiçbir şey sormadılar. Ne yazdıysam onun vergisini ödedim. yüzde sekiz. üç yüz elli dolar zannedersem D M V'ye para ödedim. Çünkü ilk defa plaka çıkarttırdım kendi adıma. Kendime kaydettirdiğim için ilk defa olduğu için biraz fazla ücret ödedik. üç yüz elli dolar da sigortaya ödedim. Yani arabanın haricinde toplamda yedi yüz dolar para harcamış oldum. Sigorta önümüzdeki aylara düşecek. Hmm, Registration'da sadece bir sefere mahsus ödediğimiz için gayet normal. Bu şekilde. Daha da anlatacağım bir şey yok. Zannedersem her şeyi anlattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenen herkesin daha iyi arabaları olur. Daha iyi sizler olsun inşallah. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
You can't go back once you started this damn journey. You can only go forward. You got two choices. One, you get scared, you give up. And the second one, you say, fuck it!